Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde 11. sınıflar için İngilizce yazılısında çıkabilecek soru örneklerini çözeceğiz. Bu yazılı çalışmasının kapsamı Milli Eğitim'in de açıkladığı gibi Kasım'a kadar işlediğiniz konulardan oluşacaktır. Hazırsanız sorularımızı çözmeye başlıyoruz. Birinci soru geliyor. Fill in the blanks using be going to or will. Verilen boşlukları be going to ya da will kalıbıyla doldurunuz. İkisi de gelecek zamanla ilgili olan kalıptır. Will, geleceğe dair kesin olmayan tahminlerde bulunurken kullandığımız bir kalıptır. Be going to kalıbı ise geleceğe dair planlanmış eylemlerde ve bir şeyin gerçekleşeceğine dair elimizde güçlü bir kanıt olduğunda kullandığımız yapılardır. Soruları çözerek ikisinin de kurallarını hatırlayalım. Birinci soru. We travel to Barcelona next Friday. Biz önümüzdeki cuma günü Barcelona'ya yolculuk yapacağız. Bu daha önceden planlanmış bir eylemdir. O yüzden burada going to kalıbını kullanmalıyız. Going to kullanırken they, we, you öznelerinden sonra are yardımcı fiilini kullanırız. Daha sonra going to'nun kendisini kullandıktan sonra fiilin birinci halini kullanırız. İkinci soru. I meet my friends from London tomorrow. Ben yarın Londra'dan arkadaşlarımla buluşacağım. Yine planlanmış bir eylem bulunmaktadır. Bu yüzden burada going to kalıbını kullanmalıyız. I öznesinden sonra am yardımcı kelimesini kullanır. Daha sonra going to yazar, fiilin birinci halini kullanırız. Üçüncü soru. Wait, bekle. I give you a lift to your school. Seni okuluna ben bırakacağım. Konuşma anında geçtiği için burada will kalıbını kullanmalıyız. I will give sorunun cevabı olacaktır. Dördüncü soru. I think my mother not back. I think my mother not be back home until 5 o'clock. Sanırım saat 5'e kadar annem evde olmayacak. Gelecekle ilgili kesinliği olmayan bir tahminde bulunuyor. Bu yüzden burada will kalıbını kullanmalıyız. Ama parantez içerisindeki not kelimesi will kalıbını negatif yapmamızı ister. Will kalıbının negatif hali won't'tur. Won't yazdıktan sonra fiilin birinci halini, yalın halini kullanırız. Beşinci soru. Look at the clouds. Bulutlara bak. It rain. Gerçekleşeceğine dair elimizde güçlü bir kanıt var. Siyah bulutlar yağmurun yağacağının bir kanıtıdır. Bu yüzden burada going to kalıbını kullanmalıyız. He, she, it öznelerinden sonra is yardımcı fiili kullanılır ve going to kalıbından sonra fiilin birinci hali kullanılır. Fill in the blanks using the words below. Aşağıda verilen kelimeleri uygun boşluklara yazınız. Önce kelimelere bakalım. Vacancies, boş yer demektir. Deadline, son tarih. Shift, vardiya anlamına gelir. Staff, personel demektir. Candidate, aday anlamına gelir. Şimdi bunları aşağıda uygun yerlere yerleştirelim. Birinci soru. The manager is interviewing for the job. Müdür iş için görüşme yapıyor. Müdür iş için görüşmeyi candidate, adaylarla yapar. İkinci soru. They will accept applications for various. Başvuruları çeşitli boşluk olan yerler için kabul edecekler. Bu yüzden buraya gelecek olan kelime vacancy kelimesidir.
Üçüncü soru. The designer are working hard. Tasarımcılar çok sıkı çalışıyor. Because they have to finish the clothes before the. Çünkü onlar elbiseleri şu zamana kadar bitirmeliler. Eğer belli bir tarihte bitirmeleri gerekiyorsa buraya gelecek olan kelime deadline kelimesidir. Dördüncü soru. They will help the customers when they ask for information. Müşteriler bilgi istediğinde onlara yardımcı olurlar. Bunlar personellerdir. Buraya gelecek olan staff kelimesidir. Beşinci soru. As it is summer, waiters have to work night for the 3 months. Yaz geldiği için garsonlar gece vardiyasında çalışmalılar. Buraya gelecek olan uygun kelime shift kelimesidir. Night shift, gece vardiyası. Üçüncü soru. Fill in the blanks using prefer or would rather. Boşlukları prefer ya da would rather kalıbıyla doldurunuz. Prefer bir şeyi tercih etmek anlamına gelir. Would rather yine bir şeyi tercih etmek anlamına gelir. İkisinin birbirinden farkı kendinden sonra gelen fiillerdir. Prefer yapısı kendinden sonra fiilin ing eki almış halini alır. Would rather ise kendinden sonra fiilin birinci halini yalın halini alır. Birinci soru. Do you watching extreme sports or documentaries? Sen ekstrem sporları mı yoksa belgeselleri mi izlemeyi tercih edersin? Watching, izlemek fiili ing ekini almıştır. Burada prefer kelimesini kullanmalıyız. İkinci soru. They making music to listening to it. Onlar müzik yapmayı mı yoksa dinlemeyi mi tercih ederler? Making music. Gördüğünüz gibi make kelimesi ing ekini almıştır. Burada prefer kalıbını kullanmalıyız. Üçüncü soru. I play tennis. I will keep fit. Ben tenis oynuyorum. Ben fit kalacağım. Boşluktan sonra gelen play fiili hiçbir ek almamıştır. O yüzden burada would rather kalıbını kullanmalıyız. Dördüncü soru. My son attending to talent show to quiz show. Benim oğlum yetenek yarışmasına katılmayı quiz show'lara yani bilgi yarışmalarına katılmaya tercih eder. Attending, katılma kelimesi ing ekini almıştır. Bu yüzden burada prefer kelimesini kullanmalıyız. Prefer kelimesini kullanırken dikkat etmeniz gereken bir nokta ise he, she, it öznelerinde s takısıyla kullanılır. Yani prefers olarak yazılır. Beşinci soru. Diana knit than sew. Diana örmeyi dikmeye tercih eder. I am sure she will love it. Eminim o onu sevecek. Knit, örmek fiili birinci haliyle kullanılmıştır. O yüzden burada would rather kelimesini kullanmalıyız. Dördüncü soru. Match the idioms and proverbs with their English meaning below. Verilen deyimleri ya da atasözlerini İngilizce anlamlarıyla eşleştiriniz. Birincisi, someone who has a surprising ability or skill. Şaşırtıcı yeteneğe sahip olan bir kimse. Buna karşılık gelecek deyim dark horse deyimidir. Sürpriz bir şekilde bir yeteneğin ortaya çıkması anlamına gelir. İkincisi, allow a secret to be known. Bir sırrın ortaya çıkması. Buna karşılık gelen ise D şıkkıdır. Let the cat out of the bag.
Bir sırrın ortaya çıkması anlamına gelir. Üçüncüsü, having a talent for garden design. Bahçe dizaynı hakkında bir yeteneğe sahip olmak. Bir konuda yeteneğimizin olması E şıkkı ile eşleşir. A flair for. Bir şeyde yetenek sahibi olmak. Dördüncü soru, being bought quickly and in a large number. Çok hızlı bir şekilde ve çok fazla miktarlarda satılması ise A şıkkı ile eşleşir. Selling like hotcakes. Çok fazla ve aniden satılması anlamına gelir. Beşinci soru, being very happy. Çok mutlu olmak. Bu ise B şıkkı ile eşleşir. Be tickled to death. Aşırı derecede mutlu olmak anlamına gelir. Match the words. Verilen kelimeleri eşleştiriniz. Birinci kelime innovative. Yenilikçi anlamına gelen bu kelimenin eşi E şıkkındadır. Innovative entrepreneur, yenilikçi girişimcilik demektir. İkinci kelime sustainable. Bu kelimenin devamı ise D şıkkındadır. Sustainable energy, sürdürülebilir enerji. Üçüncü kelime space, uzay demektir. Bu kelimenin eşi ise C şıkkındadır. Colonization, space colonization, uzay kolonileri demektir. Dördüncü kelime transportation, ulaşım demektir. Bu kelimenin eşi ise B şıkkındadır. Transportation system, ulaşım sistemi. Beşinci kelime artificial, yapay demektir. Bu kelimenin eşi ise A harfindedir. Artificial intelligence, yapay zeka demektir. Match the future jobs with their definitions. Geleceğin mesleklerini açıklamalarıyla eşleştiriniz. Birinci meslek an app developer. Uygulama geliştirici. Bunun açıklaması D harfindedir. Akıllı telefonlar için uygulama tasarlarlar. İkinci meslek ise biotechnologies. Eşleştiği harf ise A harfidir. Yeni ürünler geliştirmek için laboratuvarlarda deneyler yaparlar. Üçüncü meslek an orthodontist. Buna karşılık gelen açıklama ise B harfindedir. İnsanların diş problemleriyle ilgilenirler. Dördüncü meslek an entrepreneur. Bu girişimci demektir. Bunun tanımı ise E harfindedir. Risk alarak yeni işler kurmaktır. Beşinci meslek ise a software engineer. Buna karşılık gelen tanım ise C harfindedir. Bilgisayarlar için programlar geliştirir ve tasarlarlar. Fill in the blanks with the correct form of the words in the brackets. Parantez içerisinde verilen fiillerin uygun hallerini boşluklara yazınız.
Birinci soru. I prefer play volleyball to football. Ben voleybol oynamayı futbol oynamayı tercih ediyorum. Prefer kalıbından sonra gelen fiil ing ekini alır. İkinci soru. People would rather watch that movie very much. İnsanlar bu filmi izlemeyi çok fazla tercih ediyorlar. Would rather ifadesinden sonra gelen fiil hiçbir ek almaz. Üçüncü soru. I would prefer stay at home tonight rather than go out. Ben bu gece evde kalmayı dışarıya gitmeyi tercih ediyorum. Would prefer kalıbı kendinden sonra to kelimesini alır, daha sonra fiilin birinci halini alır. Dördüncü soru. Samuel prefers take a taxi. Samuel taksi çağırmayı tercih ediyor. Prefer kalıbı kendinden sonra fiile ing ekini alır. Beşinci soru. Sally would prefer drink cold water. Sally soğuk su içmeyi tercih ediyor. Would prefer kalıbı kendinden sonra to kelimesini alır, daha sonra fiilin birinci halini alır. My cousin would rather eat a salad than hamburger. Benim kuzenim salata yemeyi hamburger yemeyi tercih ediyor. Would rather kalıbından sonra gelen fiil hiçbir ek almaz. Choose the correct option. Doğru seçeneği işaretleyiniz. Birinci soru. Sorry. Üzgünüm. I can't come with you tonight. Bu gece seninle gelemem. Because I promised my son to the cinema. Ben oğluma sinema için söz verdim. Promise kelimesi kendinden sonra infinitive alır. Yani A şıkkı doğrudur. İkinci soru. He is glad her. Glad ifadesi kendinden sonra infinitive alır. He is glad to meet her. Onunla tanıştığına memnun oldu. Üçüncü soru. I am interested in chess. Ben satranca ilgiliyim. Interested in preposition'da kullanılmıştır. Gerund ve infinitive'in bu kuralı da preposition alan kelimelerden sonra gerund ifadesi gelir. Yani fiilin ing almış hali. Yani A seçeneği doğrudur. Dördüncü soru. A ve B kişisi konuşuyor. A. I have never seen Bob diving into the sea. Ben denizde Bob'u hiç dalış yaparken görmedim. B ise cevap veriyor. Oh, you don't know. Aa, sen bilmiyorsun. His disability prevents him from. Onun sakatlığı ona engel oluyor. Prevent kendinden sonra preposition almıştır. Bu yüzden burada fiilin ing almış halini yani gerund halini kullanmalıyız. Beşinci soru. A ve B kişisi konuşuyor. A. I enjoy using computer games at work. Ben işte bilgisayar oyunu oynamaktan hoşlanırım. Olumlu bir cümleye katılacaksak eğer so do I kalıbıyla katılırız. Ben de anlamına gelir. B kişisi de A şıkkını söylemelidir. Ben de aynı şekilde bilgisayar oyunlarını işte oynamaktan hoşlanıyorum diyecekse eğer so do I demelidir. Altıncı soru. A ve B kişisi konuşuyor. A. I don't mind working with a team. Ben takım halinde çalışmayı sevmiyorum. Olumsuz bir cümleye katılacaksak eğer ben de diyeceksek olumsuz cümleler için bu sefer neither do I demeliyiz. Ben de sevmiyorum, ben de hoşlanmıyorum anlamlarına gelecek. Yedinci soru. They suggested eat at the local Italian restaurant. Onlar lokal, yerel İtalyan restorantında yememizi tavsiye ettiler. Suggest kelimesi kendinden sonra gerund yani fiilin ing almış halini alır.
Eğer sınavımızla ilgili daha fazla soru çözmek istiyorsanız yukarıda bıraktığım linke tıklayabilirsiniz. Orada 11. sınıflar için 1. dönem 1. yazılı örneği bulunmaktadır. Benzer konular çıkacağından dolayı daha fazla pratik yapmış olursunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.